Kriptoda kayıplar bir trilyon doları aştı. Kripto piyasalarında yaşanan çöküş dün yeni bir aşamaya girdi ve Bitcoin yedi ayın en düşük seviyesine gerilerken kripto para birimi piyasalarında yaşanan kayıp bir trilyon doları aştı. Nvidia'nın güçlü bir gelir tahmini açıklamasının ardından kripto para birimi fiyatları günün sonlarında düşük seviyelerden yükselse de öncesinde Bitcoin New York borsasında seksen sekiz bin beş yüz yirmi iki dolara kadar düştü ve son satış dalgası dipten alım yapan bireysel yatırımcılardan büyük şirketlere kadar hem büyük hem de küçük yatırımcıları vurdu. Bir sonraki psikolojik eşikler seksen beş bin dolar ve seksen bin dolar civarında. Odak noktası ise Nisan ayında gümrük vergileriyle ulaşılan yetmiş yedi bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesi. Kripto para birimlerinin toplam piyasa değeri altı Ekim'de yaklaşık dört virgül üç trilyon dolarla zirveye ulaştı ve şu anda üç virgül iki trilyon dolar civarında seyrediyor. San Francisco merkezli Bitwise Asset Management'ın baş yatırım sorumlusu Matthew Hogan, satışların sonuna başlangıcından daha yakın olduğumuzu düşünüyorum. Ancak piyasalar rahatsız ve kripto toparlanmak için bir temel bulmadan önce daha fazla düşüş yaşayabilir açıklamalarında bulundu.